Herkese merhaba. Günaydın bana. Gidip bir şeyler yiyelim, kahve yapalım. Bugün çok geç uyandım. Hava çok güzel. Hmm, gidelim. Gidelim bahçede yiyelim. Böyle soğuk bir Avrupa ülkesinde yaşayınca en ufak bir güneşi görür görmez kendini bahçeye, balkona ya da dışarı atma hissiyatı oluşuyor. Çünkü o kadar az ki güneş. Benim yaşadığım lokasyonda, özellikle Dublin'de sadece yağmur, rüzgar, yağmur, rüzgar. Yani öyle dondurucu bir soğuk da yok. Ama hiç hiçbir mevsim yok. Bir mevsim var. Rüzgarlı ve yağmurlu bir mevsim. Yani o artık sonbahar ya da ilkbahar da değil. Ada olmasının verdiği, kuzeyde olmasının verdiği o rüzgar, soğukluk, yağmur, yani gerçekten artık yorum yapamıyorum. Yani buraya geldiğimden beri, yani bir süre yaşadıktan sonra ben sıfır dille hayata devam ettiğimi fark ettim. Çünkü ne İngilizcem istediğim gibi gelişti, aynı zamanda da Türkçeyi unuttum. Yani biraz dil konusunda araftayım, ne yalan söyleyeyim. İstediğim seviyeye çıkamadım. Bunda tabii ki çevremin, sosyal çevremin, arkadaşlarımın, iş çevremin etkisi var. Benim bulunduğum şehir çok fazla göçmen alan bir şehir. Dolayısıyla etrafınızda ana dili İngilizce olan sayılı insan var. Bu konulardan bahsedeceğim aslında. Bununla ilgili bir video çekmek istiyorum. Benim tecrübelerim neler, gözlemlerim neler, ben neler yaşadım, Türkiye'yi terk etmeme değdi mi, burada üç yılda nasıl bir hayat kurdum ya da kuramadım, <laughs> ya dil konusunda nasıl bir ilerleme kaydettim. Ee, bununla ilgili bir video çekeceğim. Onun altına da benim unuttuğum, sizin ya da merak ettiğiniz şeyleri sormanızı isteyeceğim. Bir de ondan sonra part iki çekmek istiyorum. Gidişata göre bakalım.
Netflix'e The Hills gelmiş birkaç sezonu. Kendimi böyle zaman makinesiyle lise yıllarıma dönmüş gibi hissettim. Ben lisede sadece ve sadece M T V programları tüketiyordum. En cool kız bendim o zamanlar. Sadece işte İngilizce içerikler tüketiyorum, İngilizce şarkılar dinliyorum. Bu kızların bana hala çok cool gelmesi normal mi? <laughs> Sıfır makyaj, incecik sinsi dudaklar, işte saçlar kötü sarı, böyle hani hiçbir ton uyumu falan yok. Kıyafetler zaten Y iki K. Dışarıda birkaç işim var. Bir posta daha çamaşırım var. O bittikten sonra beraber dışarı çıkalım sizle. O arada da hazırlanayım ben. Hava mükemmel. Şu an sıcacık. Şu blazer'la Zara babetleri giyeceğim. Bence olduk. Hadi gidelim. <laughs> Makyajımı ve saçımı da son kez bakayım. Avrupa'nın kedileri kesinlikle martılar. Bir gün elimden sandviçimi çalmışlardı. Gerçekten terörist gibiler burada. Burası şehir merkezi. Klasik Avrupa şehir merkezi. Ortasından bir river geçiyor. Etrafında böyle tarihi binalar var. Şimdi şu köprüden geçeceğiz karşıya.
Hello. Hello. You're very nice. Hello.
Kırmızı yanmadan geçmem lazım. Burayı çok seviyorum. Burada çok fazla vintage shop var. Ama her şey ikinci el fakat birinci elden daha pahalı. Hi, can I record inside? Thanks. Urban'a geldik. Bir kürk ceket görmüştüm de onu soracağım. Plaklar otuz dokuz euro. Eminim siz fiyatlarla ilgili bilgi de istiyorsunuz. İşte benim bayıldığım <laughs> Y iki K. Burası sanırım dört ya da üç katlı. Ne zaman gelsem asla bitiremiyorum her yeri gezmeyi çünkü çok sıkılıyorum. kırk üç euro şu büstiyer. Şu tokalar. Herkeste olan yine Kızılay'ın dağıttığı. on beş euro vermem bir tokaya. Temu'dan bir euroya aldım. Ama şu kazan rengine bayıldım. Hiç Y iki K değil o yüzden. Bu kat Y iki K katı. Anlaşıldı. Abi sevemiyorum ya. İndirim var bazı şeylerde.
Çok şeker. yirmi beş euro. Hırkalar otuz euro. Ay çok tatlı. İşte görene kadar asla haberimin olmadığı ama gördükten sonra kesinlikle ihtiyacım olduğunu <laughs> düşündüğüm kat. Bu kattaki her şeye ihtiyacım var gördükten sonra. Ah işte bu. Şu ceketi denemek istiyorum. Ee, indirimde seksen beşten elli beşe düşüyor. Deneyelim. Nasıl oldu? Klip çekelim. Çok şeker. Beğendim ya. yirmi beş euro. Çok büyük bir indirim bölümü var ama asla girmek istemiyorum. Pazar gibi. <laughs> Çok ürün var. Muhtemelen hepsi yaz sezonu zaten. Hepsine ihtiyacım var. <laughs> Ya çok şeker. Tipe bakar mısın? Oy. Çok şeker ya. Bu ne peki? on üç liraya inmiş. Ay. Evimi bunlarla kaplamak istiyorum böyle deli gibi. Aa. <laughs> Ya. Ne kadarmış? Şöyle bir şeye ihtiyacım var aslında. otuz beş euro. Şöyle bir şeye de ihtiyacım var. yirmi beş fazla. Ya şaka mısın acaba? <laughs> Bir gün içinde beş farklı mevsimi yaşamanız mümkün burada. Şimdi yine yağmur yağmaya başladı. Hava da kapandı, grileşti. Şurada çok tatlı bir restoran var. Bayağıdır gelmek istiyordum. Oraya gidelim beraber. Yine yaz geldi. Az önce sonbahardı. Yaza geçiş yaptık yarım saat içinde. Şu arkamda görmüş olduğunuz restoran aslında kiliseymiş önceden. İçi çok tatlı. Buraya gelelim beraber. Şimdi ben bahçeye çıkmayı tercih ettim çünkü içerisi çok karanlık.
But they don't want it to actually come out in the media.
Sanırım fish and chips yiyeceğim. Uzun zamandır yememiştim.
What was that?
Bayağı turist gibiyim bugün.
Their pilots slam down their planes though, so they don't have to do that. Like when it's
Not bad. Şu buranın meşhur e, bezelye püresi. Patatesten çok bezelye püresi servis ediyorlar. Güzel. Bakalım buradan çıkınca hangi mevsim olacak.
Yeah,
İnşallah kış olmaz da.
and they
Şükür moment. Hesapta bu. Küçük Guinness, fish and chips. Bugünlük bu kadar. Turist <laughs> olmak yeter. Şimdi eve gidiyorum. Mikrofon alacaktım. Mikrofon bakacağım. Ay, ışık berbat. Eve gidelim. Çünkü ben bayağı üşümeye başladım.